Felak suresini mutlaka duymuşsunuzdur. Peki gerçek anlamını biliyor musunuz? Hadi bu güzel surenin anlamına birlikte dalalım. Felak suresi, Kur'an-ı Kerim'in 113. suresidir ve 5 ayetten bu sure bize Allah'a sığınmayı ve onun bizi koruduğunu hatırlatır. Şimdi Felak suresinin okunuşunu dinleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul uzu birabbil felak. Min şerri ma halak ve min şerri asikın iza vakap ve min şerrin nefasati fil ukat ve min şerri hasidin iza haset. Bu surede Allah, insanları kötülüklerden ve kıskançlık gibi tehlikelerden koruması için dua etmeyi öğretir. Şimdi de Türkçe anlamına bakalım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla, de ki, sabahın Rabbine sığınırım. Yarattıklarının şerrinden, çöktüğü zaman karanlığın şerrinden, düğümlere üfleyenlerin şerrinden ve haset ettiği zaman haset edenin şerrinden. Felak suresinin bize şunu hatırlattığını unutmayın. Allah'ın koruyucu gücüne güvenmeli ve ona sığınmalıyız. Bu sureyi okuyarak her zaman Allah'a yaklaşabiliriz. Allah'a emanet olun.